Bismillahirrahmanirrahim. Bel ağrısı çekenler için yaptık bu videomuzu. Tekrar söylüyorum. Çektiğim bütün videolar sadece bende var. Varsa belki Allah nasip etse başkaları da olabilir. Yalnız bu videoları sadece siz seyrediyorsunuz. Başka kimse de hiçbir kitapta yok. Evet, beli ağrıyan bir şahıs çizdim. Biliyorsunuz ben insan resmi ve insan pek yayınlamak istemiyorum. Tanınmayacak şekilde olsa yayınlarım ama şimdi burada çizerek gösterdim. Beli ağrıdığı için biraz öne doğru eğik vaziyette beli ağrıyan kişi. Biz buna iyileşmesini istediğimiz insana eğil diyeceğiz ama beli ağrıdığı için ayaklarını bükerek eğilecek. Ayaklarını bükmesini istemiyoruz. Gergin vaziyette dik, düzgün vaziyette olmasını istiyorum. Evet, bunu artık çok moda olduğu için bütün herkes bu siniri biliyor. Bu sinirin adı siyatik sinir. Bunu sokaktaki çocuk bile artık ezberlemiş. Siyatik sinir, siyatik sinir. Evet, lumbalden yani L'den çıkarak beldeki omurdan çıkıp siyatik sakral bölgeden çıkan bu sinir ayaklara kadar gidiyor. Bu sinirde hastalık ve sıkışma olduğunda, yani kablo sıkıştığında kabloya gelen enerji e, pırpır yaptığı için ayak, insanların ayaklarında yanmalar, bacak sızıları, ağrıları, baldırda ağrılar, ayak altında yanmalar, bacağım ağrıyor, bacağım ağrıyor. E, halbuki bacağında hiçbir şey yok. Burada sinir sıkışma olduğu için hat boyunca veya hattın bazı bölgelerinde yanma veya da e, sızılar hissedebiliyor. Biz ne yapıyoruz? Kablo sıkıştığında kabloyu önce bir çekiştiriyoruz. Sıkışan kablo açılsın diye. Önce kabloyu sağ ve sola çekiştirmemiz için ayağı böyle eğik değil. Çünkü ağrıyan adam ister istemez dizini bükerek eğilecektir. Çünkü ağrıdığı için hafiften eğilecektir. Diyor ki bükme, dik dursun ayak ve eğilmeye başla. Ağrıdığı için bu kadar eğilecek. Sonra biraz daha bekle, on beş yirmi saniye bekle. Biraz daha canına kıy ve eğil deriz. Daha aşağı doğru eğilir. Sonra açıyı biraz daha geniş açıdan dar açıya doğru, dik açıya doğru eğilir. Biraz daha on beş yirmi dakika sonra eğilir. Ve biraz daha eğilince artık dik açı oluşur. Bu şekilde aynı namazdaki erkeklerin rükû hareketi gibi bu kadar eğilme bu siniri iyice gergin, gerginleştirmiş olur. Bu şekilde bir dakika veya da kırk, kırk saniye, yirmi dakika, şey iki dakika kadar falan beklerse bu su, bu sinir iyice gerilmiş olur.
Bize peki ne faydası var? Evet, siniri gerdik. Beli düz vaziyete getirdik. Ayakları bükmeden e, yaklaşık bu toplamda üç dakika falan sürdü bu hareketin bu hale geldi. Bir, bu harekete geliyorsa elhamdülillah daha çok rahatlayacaktır. Yetti mi? Yetmedi. Sonra erkeklerin namazdaki oturuş vaziyeti şu şekilde aldığımızda dizini büküp oturduğunda buraya kadar kan gelecek. Bundan sonra kan gitmeyecek. Buraya kan gitmeyecek. Bazılarının hemen ayakları uyuşur. Bazısı yarım saat otursa uyuşmaz. Alışkanlığa bakar, vücudun yapısına bakar. Eğer bu şekilde oturup ayağı uyuşuyorsa, diyelim ki on dakika sonra ayağı uyuştu ve artık hissetmiyor. Burası karıncalandı. Biraz daha otursun deriz, biraz daha otursun deriz. Ne kadar oturacak? Efendim bir beş daha dakikada dayanamam. Sen olsun bir beş dakika daha oturacaksın. Ee, ayağı iyice hiçbir şey hissetmiyor. Artık yandım, kalkacağım, öldüm e, diyecek şekilde olduğunda, e, burası iyice kansız kaldığında ve sabredebildiği kadar oturduktan sonra kalktığında ayağa tekrar sıfırdan gene kan gelecek ve can gelecektir. Bunun için yaptık. Evet, bir şey bozulduğunda fişini bir çıkartır, takarız. Bir on saniye kadar bekleriz. Kondansatör ve transformatörlerde enerji bitene kadar. Orada enerji de boşaldıktan sonra bunu gene yerine taktığımızda cihaz tekrar sıfırdan çalışır gibi. Burada cihaz aynı buradaki pırpır yaptığı gibi bozulduğunda ayağın altında yanma var. Efendim baldırımda acı var. Baya, acakta ayaklarım ağrıyor falan dediği gibi. Bu şekilde burayı kansız bırakırsan aynı cihazı kapatıp biraz beklediğimiz gibi burayı iyice uyuşup iyice kansız bıraktıktan sonra ayağa kalktığında inşallah sinir alışverişi sıfırdan devam başlayacaktır. Televizyon açıp kapatmak gibi. Evet. Televizyonu açıp kapatırsanız tekrar sıfırdan geri başlayacak. Telefonu açıp e, reset yapma gibi diyelim. Bu ayak birkaç gün bu sinir sıkışması geç zaten iyileşmedi. Ama buraya alışveriş bozulmuştu. Birkaç gün huzursuz ayak olmayacak. Ayaklarda yanma olmayacak. Ayakların e, gerginlik hissi olmayacak. Ayak baldırlarında, ayak, bacakta ağrı olmayacak. Çünkü kabloyu biraz hem açtınız hem de televizyonu bir açıp kapama gibi enerjiyi tekrar sıfırdan verdiğiniz için veri alışverişi sıfırdan başlayacak. Böylece ilaçsız iki üç gün günü kurtarmış olacaksınız. Peki, Allah şifalar versin. Geçmiş olsun.